Yedi şartı tamamladık. Şimdi bak böyle hiç kimseye çarpmadan böyle yavaş yavaş dışa çıkabiliyorsun. Yani en sona yedincide zaten biz yedisini de dıştan yaptık da. Yani buradan böyle yaparsan kimseye zarar vermeden, çarpmadan, vurmadan, sevapları dökmeden, bunlar gibi tersten gidip başkasına günahları alıp sevapları vermeden devam eder gidersiniz işte böyle. Ya çekil daha, ne durup duruyorsun daha? Allahu Ekber ya. Hacı Tarık Hacı. Ocağı tütesinin hacısı. Buralarda da yollarda duruyorlar, önünde duruyorlar, arkanda duruyor. Böyle yapanlara sevap yazılmıyor yani bunlara. Kimi burada yolun üstünde namaz kılar, kimi şey yapar. Buradan devam edip gideceksin işte. Kimseye yolunu aksatmadan.
جوا هلا
Burası bile tıkalı. Burada bile tersten gelenler, gidenler. Yahu şunlara bak. Bu kadınların hiç boş yere burada yani bu sıkışıklığı tavaf etmesi hiç uygun değil yani. Medine gibi ayrılması lazım. Medine gibi ayrılması lazım. Medine gibi ayrılması lazım. Buraya ayrılırsa ancak bir düzene girer. Bu yol dar, bir de burayı dubaları ittiriyorlar nedense yani ne işe yarıyor anlamıyorum yani. Ha, burada milletin geçeceği yerde namaz kılanlar, tersten gelenler, artık bu dubalar burada ne işe yarıyor anlamıyorum. Böyle. Bu tarafa geçiş vardı. Orayı da kapatmışlar. Of yarabbim of. Böyle kapalı, boydan boya kapalı. Şuradan çıkış vardı. Orayı da kapatmışlar.